Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bavul hazırlama videosu paylaşacağım. Bu arada bugün uçağım saat beşte. Yani benim aslında bavulum hazır sayılır. Dün akşam annemle birlikte bavulu baştan sona hazırladık. Videoda kolaylık olsun diye hazırlanmış halini sizlere göstereceğim. Dün biz çünkü gerçekten böyle tek tek ayrıntı ayrıntı düşünüp bunu nereye koysak daha iyi olur, bunu nasıl koysak daha iyi olur vesaire diye bayağı uğraştık. Hatta bu videoyu annem izlerse bavulu dağıttığımı görecek. Ama anne sen buraları sardır. Yani arkadaşlar bavulum hazır. Kısacası size birkaç detaydan bahsedeyim. Ben ilk bavul hazırlamaya başladığım zaman çok büyük o yani büyük boy bavulun bana fazla geleceğini düşünmüştüm. Yani orta boy ve kabin boyun bana yeterli geleceğini düşünmüştüm ama hiç öyle olmuyormuş. Çünkü oraya gittiğinizde sadece kıyafet değil, kişisel bakım, işte yemek, hatta belki hediyelik götürürseniz bayağı yer kaplıyor. Bu yüzden ben de ilk başta böyle düşünmüştüm ama iyi ki büyük boy bavul almışım. Şimdi tüm aldıklarımı size tek tek göstereceğim. Ama öncelikle şunu belirteyim. İçinde yemek falan da var. Yadırgamayın çünkü ilk iki hafta oraya gittiğimizde T L bazında bir dolar harcayacağımız için ben birkaç şeyi götürdüm buradan. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttuğum bir şey var. Şirket bize şöyle bir şey dedi. Eğer de olur da bavulunuz kaybolursa, ki böyle bir ihtimal var, vazgeçebileceğiniz ürünleri, vazgeçebileceğiniz kıyafetleri, her şeyi büyük boy bavula koyun. Yanınızda olması gereken şeyleri de kabin boya koyun dedi. Bana ilk başta çok mantıklı geldi. Böyle yapmayı planlıyordum ama sonra baktım ki arkadaşlar ben hiçbir şeyden vazgeçemiyorum. Hepsi büyük boy bavulda olmak zorunda oldu. Ben de artık hani şey, şunu düşündüm. E, bavulu kişiselleştirmek istedim açıkçası. Mesela şöyle bir şöyle bir bandanayla e, bavulumu kişiselleştirmeye karar verdim. Bir de bavulumun üstüne e, gideceğim yerin adresini, işte mail adreslerini falan yazacağım. Eğer olur da böyle bir ihtimal söz konusu olursa en azından bavulumu kargolayabilsinler. Kaybolursa arkadaşlar en azından beni böyle üç beş günlüğüne idare edebilecek şeyleri de kabin e, çantama koydum ama bu bavul kaybolursa yani bu bavul kaybolursa ben de ortadan kaybolayım. Çünkü bu bavulda da yok yok yani her şeyi koydum. Arkadaşlar benim bir yirmi üç kilogram bir de sekiz kilogram bagaj hakkım var. yirmi üç yirmi beş falan yapıyorlarmış galiba, yuvarlıyorlarmış. Ee, ben de o yüzden birazcık yirmi üçü aştım galiba. sekiz kilogramlık kabin bagajını biraz daha hafif tuttum ki eğer fazla gelirse oradan oraya aktarırım. Şu anda da çok hafifmiş gibi gelmiyor gözüme ama neyse bakacağız artık. Şimdi arkadaşlar bavulu nasıl ölçtüğümü anlatıyorum. Tartıya çıktım. Kendi ağırlığımı buldum. Sonra bavulla birlikte tartıya çıkıp aradaki farkı alıp bavulun ağırlığını buldum. Ne kadar sağlıklı bilmiyorum çünkü tartı tam algılayamıyor bizim. Yani tartıda bir problem var. yirmi dört buçuk çıktı. Ama ben en az bir yirmi altı falan olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden ona güvenmiyorum tamamen. Kabin bagajımı biraz hafif tutacağım. Bu arada yanımda bir tane sırt çantası, bir tane de bel çantası götürüyorum. Sırt çantasının içinde laptopum, makyaj çantam falan. Uçakta lazım olabilecek şeyler var. Bir de D S iki bin on dokuz formunun kopyası var. Bu çok önemli arkadaşlar. Hatta bırakın bavulu falan, Kendinizi, pasaportunuzu ve D S iki bin on dokuz formunuzu unutmayın. Yani bize şirket böyle sürekli bunu söyledi. Pasaportunuzla D S iki bin on dokuz formunuz eş değerde diyebiliriz. Ben de o yüzden bel çantama D S iki bin on dokuz formumu ve pasaportumu koydum. Kopyalarını da sırt çantama koydum. Şimdi hadi gösterelim size yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar e, neredeyse son hali diyebiliriz. Sadece bunları alta koyacağım. Buraya e, kıyafet dışında her şeyi koydum diyebiliriz. Şuradan başlayalım. Burada e, çoraplarım var arkadaşlar. Size tavsiyem bol bol çorap götürün. Çünkü orada sürekli yıkama durumunuz olmayabilir. Bu yüzden hani götürebildiğiniz kadar çorap götürün. Ben bayağı şu hurçlardan doldurdum. Bir tane de Çaykur'un bu e, tenekesinin içine tomurcuk çayıyla normal çayı karıştırıp koydum. Ben çok seviyorum öyle. Ve kendime şöyle bir e, çay aldım. Olur da isterse diye. Bu arada şu hurçlar gerçekten hayat kurtarıyor. Birkaç yerde de göreceksiniz. Böyle tüm dağınıklığınızı topluyor. Gerçekten iyi ki almışım bunları. Sonrasında bir adet maske. Burada ayakkabım var. Altta da iki tane terliğim var. Bir yurt için terliğim var. Bir de dışarıda gezmek için giyeceğim terlik var. Çok yanımda ayakkabı götürmeyeceğim. Giyerek e, gideceğim ayakkabı var. Bir de bir tane bunu götürüyorum. E, burada arkadaşlar hazır çorba, granola, işte o tarz şeyler var. İlk iki hafta bizleri idare etsin diye aldım. Sonra burada bir tane pamuk var. Kulak pamuğu, kulak çubuğu. Burada oraya giden, bizden önce giden arkadaşlarımız var. O yüzden onların istedikleri birkaç şey vardı. Onları aldık. İşte Nescafe'dir, hazır çorbadır, işte birkaç şey daha var kişisel ihtiyaçlar. Onları götürüyorum arkadaşlar. Ee, burada benim düzleştiricim var. Böyle bir şeyin içine koydum. Burada yine bir maske var. Burada pet var, pamuk var. İki tane ton balığı aldım arkadaşlar. Bir tanesi şöyle üçlü, bir tanesi böyle ikili. Burada kişisel bakım ihtiyaçları var. Yüz temizleme peelingi var, nemlendiricim var, diş fırçam var. Bunun gibi şeyler var. Yine bunları da böyle uçladım. Burada işverene aldığımız hediyeler var. İşte lokum, cezve, çay, Türk kahvesi gibi şeyler var. Burası genel olarak bu şekilde arkadaşlar. En altında da yastık kılıfı ve havlu var. Onları böyle yatay serdim. Şimdi az önce gördüğünüz yerin üstünü böyle havluyla kapattım. Bu tarafa bu şekilde arkadaşlar. Sadece e, kıyafet dışındaki yemektir, ihtiyaçtır o tarz şeyleri koydum. Bu tarafta da sadece kıyafetlerim var arkadaşlar. Kıyafetlerim ve şampuanlarım var. Şampuanları şöyle pat pata sardım. Toplam dört beş tane şampuan ve e, duş jeli götürdüm. Burada e, bikini kıyafetleri, işte iç çamaşırları vesaire her şey burada. Yine bu hurç da gördüğünüz gibi çok e, başarılı oldu bu konuda. En üstte de gömleklerimi koydum. E, ütülemeden götürüyorum arkadaşlar. Çünkü zaten her türlü kırışacak. E, burada da şöyle gördüğünüz gibi işte croplar, tişörtler, pantolon, şortlar falan var. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası sadece kıyafet. Aslında şu hurçlardan birer tane daha alsaydım bu kıyafetlerde daha derli toplu dururdu. Sizin aklınızda bulunsun. Bunlardan böyle iki çift alırsanız e, bunlar da daha derli toplu, düzenli durur. Bunları da böyle üstüne koyuyorum. Ve burayı da şimdi birazdan şu plaj havlusuyla kapatacağım.
Evet arkadaşlar, burada da kabin boy bavulum var. Kabin boy bavula dediğim gibi diğer bavul kaybolursa benim birkaç gününe idare edebilecek eşyalarımı koydum. Bu taraf tamamen kıyafet, işte pantolon, sweatshirt, tişört, birkaç tane şey eşofman ve gecelik koydum. Burada iki tane dönüştürücüm var. Burada vitamin kullanıyorum. Şase var. Şurada sukom var su için. Burası bu şekilde arkadaşlar. Burada da takı kutum var. İçi boş ama birazdan koyacağım. Burada da yine aynı şekilde alacağım takviyeler var. Takviyelerimi de şöyle koydum. Burada da arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi bez çantalar var. Bu bez çantalar iyi oluyor. Yani kirlilerinizi koymak iyi oluyor. Burada e, ilaçlarım var. Bu ilaçları reçete edip kendi adınıza reçetelemeniz lazım. Yoksa havaalanında maalesef alıyorlar. Ben de işte burada önemli ilaçları reçete ettim. İşte mide ilacı, soğuk algınlığı ilacı, ateş düşürücü vesaire o tarz şeyler var. Burada bir makyaj çantam var arkadaşlar. İçini göstermiyorum. İşte makyaj malzemeleri, oje, o tarz şeyler var. Bir tane böyle tuvalet kağıdı aldım. Bunlar tamamen ilk bir iki hafta idare etsin diye aldım. Sonra zaten devamını oradan alacağız. Islak mendiller var. Şunu göstereyim arkadaşlar. İşe giderken sabah böyle içine granola, muz, süt falan koyup işte yemek için aslında aldım yanıma. Bunu günlük hayatta stajda falan çok kullanıyordum. Yanıma aldım o yüzden. Bunun içinde de kişisel bakım ihtiyaçları var. Bakalım yine. Yine gördüğünüz gibi bu organizerler var. Burada da duşa girerken yanımda alacaklarım var. Nemlendirici, kese, tarak vesaire o tarz şeyler var. Burada da yine işte kişisel bakım ihtiyaçları var. Bunun içinde de diş ipi, şöyle seyahat kiti, sabun, sıvı sabun, e, katı sabun pardon, e, nemlendirici var yine, diş fırçası, diş macunu ve bu tarz bir şey var. Genel olarak burası da bu şekilde arkadaşlar. İçine de iki tane pamuk koydum. En alta da şöyle bir tane daha çanta koydum. Son olarak yanıma şöyle bir sırt çantası alacağım. Özellikle çok gözlü bir sırt çantamı tercih ettim ki olabildiğince çok eşya alsın. Onu da şöyle çok kısaca gösterecek olursam buraya e, yine aynı organizerden sadece kablolar, power, power bank yok galiba ama kablolar, bilgisayarla ilgili e, dönüştürücüler vesaire koydum. Buraya bir tane not defteri koydum. İki tane de e, okuma kitabı koydum. Burada laptopum var. Arkada dosyalarım var. E, makyaj çantam var. Laptopumun şarj aleti vesaire var ve bu şekilde. Bunun içine de arkadaşlar pasaportum var, cüzdanım var, AirPods'um var ve bu şekilde arkadaşlar. Bunu da yanıma alacağım. Evet arkadaşlar, genel olarak bu şekilde tüm ihtiyaçlarımı koyduğumu düşünüyorum. Başka bir şey kaldığını düşünmüyorum. Siz siz olun arkadaşlar. Bavul hazırlamaya iki gün üç gün öncesinden başlayın. Çünkü yavaş yavaş toparlanıyor. Ben de aslında öyle yaptım ama yine de zorlu bir süreçmiş.